bin dokuz yüz seksen dört yapımı Şabaniye, Kemal Sunal'ın unutulmaz Şaban serisinin sevilen filmlerinden biri olarak sinema tarihimize geçti. Adile Naşit ve Erdal Özyağcılar gibi usta oyuncuları buluşturan bu komedi, yayınlandığı dönemde büyük ilgi görmüş ve yıllar içinde nostaljik bir klasiğe dönüşmüştür. Peki, aradan geçen onca yılın ardından filmin yıldızları şimdi ne yapıyor dersiniz? Kemal Sunal, bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul'da doğan, Türk sinemasının en sevilen komedi oyuncularından Kemal Sunal, üç Temmuz iki binde Balalayka filminin çekimlerine giderken geçirdiği kalp krizi sonucu elli beş yaşında vefat etti. Kariyeri boyunca Hababam sınıfından Kapıcılar Kralı'na dek birçok unutulmaz filme imza atan Sunal'ın son oynadığı film, bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı Propaganda oldu. Adile Naşit, bin dokuz yüz otuz İstanbul doğumlu Adile Naşit, on bir Aralık bin dokuz yüz seksen yedide kalın bağırsak kanseri nedeniyle elli yedi yaşında hayatını kaybetti. Hababam sınıfındaki Hafize Ana gibi sevecen anne rolleri ve kendine özgü kahkahasıyla hafızalara kazınan Naşit, bin dokuz yüz seksen beşte yılın annesi seçilmiş ve ölümüne dek tiyatro ile sinema dünyasında aktif kalmıştır. Erdal Özyağcılar, bin dokuz yüz kırk sekiz Bursa doğumlu Erdal Özyağcılar, uzun yıllar görev yaptığı İstanbul Şehir Tiyatrosu'ndan emekli olup yetmiş yedi yaşında halen oyunculuğa aktif olarak devam etmektedir. Tiyatro kökenli sanatçı, Yabancı Damat'tan Gönül Dağı'na son yıllarda birçok dizi ve filmde rol almıştır. iki bin yirmi dört yapımı Holding gibi projelerde yer alarak kariyerini sürdürmektedir. Çiğdem Tunç, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış üçte İstanbul'da doğan Çiğdem Tunç, bazı kaynaklarda Ağustos bin dokuz yüz altmış üç olarak geçer. Kariyerine balerin olarak başlayıp sonrasında oyuncu ve sunucu kimliğiyle tanındı. altmış iki yaşındaki Tunç, günümüzde kendi adını taşıyan tiyatro topluluğunda sahne alıp genel sanat yönetmenliği yaparak sanat hayatına aktif şekilde devam etmektedir. Aliye Rona, bin dokuz yüz yirmi birde Suriye'nin Dera şehrinde doğan Aliye Rona, yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda İstanbul'da geçirdiği beyin kanaması sonucu yetmiş beş yaşında vefat etti. Yeşilçam'ın sert mizaçlı Anadolu kadını rollerinin unutulmaz simalarından olan Rona, kariyeri boyunca iki yüzden fazla filmde rol aldı. bin dokuz yüz kırk yedide başladığı sanat hayatında bin dokuz yüz doksan üç yılına dek perde ve sahnede aktif olarak yer aldı. Reha Yurdakul, bin dokuz yüz yirmi altı Balıkesir doğumlu Reha Yurdakul, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen sekizde Bolu'da film çekimi sırasında geçirdiği kalp kriziyle altmış iki yaşında hayatını kaybetti.
bin dokuz yüz kırk dokuzdan itibaren kamera önünde aktif olan Yurdakul, oyunculuğun yanı sıra bazı projelerde yapımcı ve senarist olarak da görev yapmıştı. Turgut Boralı, bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'da doğan tiyatro ve sinema oyuncusu Turgut Boralı, yakalandığı kalın bağırsak rahatsızlığı sonucu on dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte Bodrum'da yetmiş bir yaşında yaşamını yitirdi. Uzun yıllar çeşitli tiyatrolarda görev alan Boralı, bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren yüzü aşkın filmde sevecen karakter rolleriyle izleyicilerin karşısına çıktı. Nermin Denizci, on üç Kasım bin dokuz yüz elli beş İstanbul doğumlu Nermin Denizci, altmış dokuz yaşında olup artık oyunculuktan emekli bir yaşam sürmektedir. Karagöz sanatçısı Hikmet Gül'ün kızı olan Denizci, bin dokuz yüz seksenlerde birkaç filmde rol aldıktan sonra sektörden çekilmiş ve uzun süredir gözlerden uzak bir hayat sürdürmektedir. Nevzat Açıkgöz, bin dokuz yüz kırk iki yılında İstanbul'da doğan Nevzat Açıkgöz, on Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzda kırk yedi yaşlarındayken İstanbul'da yaşamını yitirdi. Orta oyunu ve Karagöz geleneğinden gelen Açıkgöz, ayrıca illüzyonistlik ve meddahlık gibi geleneksel gösteri sanatlarında da ustaydı. Yeşilçam'da birçok filmde yardımcı rollerde boy gösteren sanatçı, dönemin karakter oyuncuları arasında yer aldı. Orhan Aksoy, bin dokuz yüz otuz Bursa doğumlu yönetmen Orhan Aksoy. Şabaniye filminde kısa bir rol alsa da, esasen kamera arkasındaki işleriyle tanınır. yirmi iki Ocak iki bin sekiz tarihinde İstanbul'da yetmiş sekiz yaşında hayatını kaybeden Aksoy, altmış yıla yayılan sinema kariyerinde birçok başarılı filme imza atmıştır. Neşeli Günler bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve Aile Şerefi bin dokuz yüz yetmiş altı gibi klasik filmlerin yönetmenliğini üstlenmiştir. Salih Eskicioğlu, bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu Yeşilçam emektarı Salih Eskicioğlu, yaklaşık yetmiş altı yaşında olup uzun yıllardır sektörden uzakta yaşamaktadır. Kariyeri boyunca Kemal Sunal'dan Cüneyt Arkın'a dek efsane isimlerle birlikte yaklaşık elli filmde rol alan Eskicioğlu, iki bin on sekiz yılında kendisine kolon kanseri teşhisi konduğunu açıklamış ve o dönemde ameliyatla tedavi görmüştür.